Evet, Outrage'in ikinci uçuşu Kırım'dan sonraki. Hadi bakalım hayırlısı. Bir ani gaz versene Onur abi, kuyruk bırakacak mı? Idle up'ta mı şu anda?
Idle up'tayken bırakmaz abi.
Şu an idle up değil.
Idle up değil mi?
Değil ama sabit curve'üm var. O yüzden
Ha, ondan.
Idle up bir.
Kuyruk bırakıyor gibi.
Yok lan, toparlıyor.
Benim benim ha vallahi iyi model.
Hızı çok iyi.
on iki S yani.
Ünite iyiymiş ama.
Modeli şu anda kendimi görüyorum ekranda sadece. Kapatayım yani.